Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sabah kuşağının kuşkusuz en sevilen programlarından biri olan Müge Anlı ile Tatlı Sert 2 aylık bir sürenin ardından yeniden başlıyor. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sosyal medya hesabından geçtiğimiz günlerde yeni sezon müjdesi veren Müge Anlı, ATV'de kaldığı yerden devam edecek. Müge Anlı ile Tatlı Sert 30 Ağustos Pazartesi günü saat 10'da izleyicileriyle buluşacak. Müge Anlı bu güzel haberi sosyal medyadan yaptığı bir paylaşımla duyurdu. Yeni fragmanı paylaşan Anlı, yarın sabah Allah'tan bir mani olmazsa beraberiz. Bu güzel jenerik için yönetmenim ve kurgu yönetmenimle tüm ekip arkadaşlarımla çok teşekkür ediyorum. Herkesin eline emeğine sağlık. Allah utandırmasın dedi. Peki arkadaşlar, sizler de Müge Anlı'nın başlamasını merakla bekliyor musunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.